8 Mayıs Pazar, Sol Haber, Tolga Binbay, Gümbür gümbür bir istila. Sene 2005 ya da 2006, aylardan Mayıs, bir ihtimal Nisan, İzmir'deyim. Bahar çoktan gelmiş, tatlı ve ılık bir pazar sabahı. Çok sevdiğim bir yol arkadaşımla tabip odası seçimlerine oy kullanmaya gidiyorum. Hayat çalkantılı, gelgitli ve mücadele dolu. Telaşla ve biraz da keyfini çıkararak kol kola Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ne giriyoruz. Sabah erken olduğu için havada bir rahatlık, hafiflik ve sakinlik var. Mutluyuz ve de umutlu. Kıbrıs şehitlerinde ise devasa bir pankart asılı. Caddenin tam ortasına, yukarılara iki apartman arasına gerilmiş. Boz bir kurt, bakışları keskin ve altında da büyük puntolarla Dünya Türk olsun yazısı. Baka kalmıştık o ilk an, bu da nereden çıktı şimdi diye düşünerek. Hakikaten o güne kadar kentin göbeğinde düz beyaz bir milliyetçilikle hiç karşılaşmamıştık sanırım. Bildiğimiz, tanıdığımız eski usul neredeyse kabile kökenlerine dayanan feodal bir milliyetçilikti. Bu yeni pankartsa işin renginin değişmekte olduğunun işareti gibiydi. Zaten çoktan orada, toplumun içinde, zihninde, aklında olan bir görüntü ayyuka çıkmıştı sanki. Dönem liberal barış dönemiydi. Ülkede Kürtçenin de bir dil olarak kabul edilmesi gibi bir gündem vardı. İktidar kendine yol açmak için kendisi dışında kalan herkesi herkesle çarpıştırıyor ya da barıştırıyordu. Ve aradan da yırtıyordu. O pankarttan sonra İzmir'in hemen her yeri, duvarlar, köprü ayakları DTO yazısı ile doldu. Her köşe başını Dünya Türk olsun gibi primitif bir istek kapladı. Toplumsallaşamayacak kadar keskindi DTO ekibi. Kıbrıs Şehitleri Caddesi üstünde pankartın asılı olduğu yerde bir dernek ofisleri vardı. Dünya Türk Olsun Derneği. Dertleri ise Kürtlerdi. O kadar. Ülkenin tarihi bir başka yönde ilerleyince birkaç gazete röportajından sonra da kaybolup gittiler. Geriye logoları kaldı. Orhun yazıtlarında geçen "ayn" kelimesi yani. O kelime birçok yerde, araba arka camında, kola yapılan bir dövmede ya da bir tişört arkasında kalıcı hale geldi. Tüm kenti kaplayan duvar yazıları ise silindi gitti. Belki de bir sosyal deneydi DTO'cular, bilemiyorum. Ama o günün Türkiye siyaseti için eğreti, ucube ve zorlama duruyorlardı. Aradan geçen 15 yıldaysa tablo değişti. Milliyetçilik envanterine göçmen karşıtlığını ekledi.
DTO sanırım göçmen karşıtı değildi ama o dönemde göçmenler olmadığı için. Sadece bu sebeple. Onlar Diyarbakır'dan ya da Mardin'den İzmir'e göçenlere laf ediyorlardı. Dertleri onlarlaydı. Oradan da tüm dünya Türk olsuna varıyorlardı. Günümüzün düz dünyacıları gibi. Siyasette ve hayatta tutunamayacak kadar meczuptular. Kimi nereden kovacaklardı ki? Sonra gündem değişti, tarih değişti. Dünyanın düzeni milyonlarca insanı yerinden yurdundan etmeye başladı ve Avrupa'da göçmen karşıtlığı ana siyaset haline geldi. Sermaye göçmenleri sadece fabrikada seviyordu, sokakta değil, topluma da bunu yayıyordu. Şimdi göçmen karşıtlığı Türkiye siyasetinde de bir ana renge dönüşmek üzere, belki de çoktan dönüştü. Ve bu yeni siyaset öyle DTO'cular gibi meczup falan değil. Başka bir şey oluyor etrafımızda. Kapitalizm Türkiye'ye de şekil veriyor. Malum mesele Türkiye ile sınırlı değil. Göçmenler, sığınmacılar, mülteciler, yerinden yurdundan kopanlar, koparılanlar her yerde. Dünyanın bilmem kaç ülkesi ise sınırlarına duvar çekmekle meşgul. Ama Türkiye birçokları için bir başka sınır anlamına geliyor. Avrupa'nın sınırı. Emperyalizm sağ olsun, göçmenlerin Avrupa'ya seçilerek gitmeleri için neredeyse birkaç Avrupa ülkesi kadar göçmen birikmiş durumda Türkiye'de. Ve hazır birikmişken göçmenler artık Türkiye'de de çok işe yarıyorlar, üretimde ve de siyasette. Olaya düzen siyaseti tanımlaması dışında sağ ve de sol diye bakacak olursak şablon hazır. Sağ defolun diyecek, solsa olur mu öyle şey? Ve göçmenler göçmeye, dünyanın düzeni de işlemeye devam edecek. Beklenen bu. Sağın işi kolay, solun işi ise zor. Zor çünkü söz konusu mağdurla, garibanla, mazlumla dayanışma olunca sınıf siyasetinden uzak bir solun ne kadar şansı var emin değilim. İnternette dolaşan bir söz gibi. Nasıl ki sınıf siyasetinden yoksun çevrecilik bahçe bakım sanatına dönüşüveriyorsa, sınıfsız göçmen hakları savunusu da yardımseverlik oluveriyor en iyi ihtimalle. En iyi ihtimalle diyorum çünkü meselenin emperyalizm boyutu var. 2000'li yıllarla birlikte dünya çapında güneyden kuzeye, doğudan batıya yaşanan göçün öznesini bilmem söylemeye gerek var mı? İnsanlar durup dururken binlerce kilometreyi aşmıyor, hem de çoğu durumda ölmeyi göze alarak. Öyle değil ama malum, gerek Avrupa'da gerekse Türkiye'de de bu sürecin öznesi olarak göçmenler gösteriliyor. Mülksüz, yoksul milyonların bilinçli bir tercihine indirgeniyor bütün mesele. Onlar istiyorlar ve dağları, zorlukları aşıp İstanbul'umuza doluşuyorlar mesela. Özne onlar, başka bir şey değil. Ve aşırı sağ diye tanımlanan siyaset de buradan besleniyor.
İnsan sormadan edemiyor. Aşırı olmayan sağ ne diyor ki bu konuda? Sağın aşırısıyla normali arasındaki fark ne ki? Göçmen konusunda, sınıf konusunda. Hepsi düzenin bekçiliğini yapmıyor mu eninde sonunda? Geriye ise kapitalist gündelik kaygıyı paranoyaya çevirmek kalıyor. Tıpkı sessiz istilanın ima ettiği gibi. Biz hiç fark etmeden onlar gelmiş. Üstüne her şeyi de ele geçirmişler. Kesin. Gaflet ve dalalet içindeki halk siyasette zaten uyuyor. Paranoya siyasette de gündelik hayatta da ilgi çeker. Öncelikle iddialı ve net olmasından dolayı ilgi çeker. Sonra da tuhaf, sıra dışı, alışılmamış ve hatta eğlenceli olduğu için. Her duyan bir döner bakar, az da olsa dinler. Ama paranoya esas olarak gerçeğin eğilip bükülmesini sağlar. Göçmen meselesi ve göçmenler üzerinden yaratılan paranoya ise gerçekliği katman katman bölüyor, üst üste katlıyor, sonra bir daha bölüyor. Sermaye ise bu işten karlı çıkıyor. Bir tek sermaye mi? Evine Türkmen bakıcı alan mühendis çift, bahçesini Afgan göçmen işçiye emanet eden çiftçi, makine başına kalifiye paki eleman bulan tornacı da karlı çıkıyor. Ya da karlı çıktığını sanıyor. Keza binlerce, yüzlerce göçmeni kaçak ya da yasal olarak çalıştıranın yanında bir nedir ki? Bu işten herkes karlı çıkıyor ya da herkes aldanıyor ve gümbür gümbür bir istila yaşanıyor. Piyasanın tüm akılları kötürümleştiren istilası. Olan orada burada sönüp giden hayatlara oluyor, sınırın dışında ya da içinde. 8 Mayıs Pazar, Sol Haber, Tolga Binbay, Gümbür gümbür bir istila, gümbür bir istila, gümbür bir